Herkese merhaba, Nefix Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli kadayıf tatlısı tarifi vereceğim. Tarifimde kullanılan malzemeleri miktarlarıyla beraber açıklamalar kısmına yazarım. Oradan bakabilirsiniz. Yapımına geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tatlımızın tarifine başlayabiliriz. Tatlımızın yapımına ilk olarak şerbeti hazırlayarak başlayacağız. Şerbetimizin soğuması gerekiyor çünkü. iki su bardağı şekere iki buçuk su bardağı su koydum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kaynayınca limonunu ekleyeceğiz. Şerbetim kaynadıktan sonra şöyle birkaç damla da limon koyuyorum içerisine. Ve şerbetimizi yirmi beş dakika kadar daha kaynatalım. Daha sonrasında soğumaya bırakalım. Şerbetimi hazırladıktan sonra kadayıflarımı tel tel aralarını açtım, ayırdım. Bunun üzerine eritip soğuttuğum tereyağımı koyuyorum. Ve yağ ile bir güzel harmanlıyorum. Tereyağını kadayıfıma yedireceğim. Her tarafını güzelce tereyağlayacağım. Kadayıflarımı yağladıktan sonra bir borcamı da yine tereyağıyla yağladım. Borcam ya da tepsi, ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Yağladığım kadayıflarımı şöyle öncelikle alt kat olarak bir kat seriyorum. Daha sonrasında ise bunu elinizle ya da bir aparat yardımıyla iyice sıkılaştırıp bastıracağız. İyice sıkıştırdıktan sonra ceviz içi ya da fıstık ne istiyorsanız arasına koyabilirsiniz. Şöyle bol miktarda ekleyeceğim. Ve üstüne bir kat daha kadayıf ekliyorum. Bu katı da güzelce yayıp sıkılaştıracağım. Kadayıflarımı güzelce sıkıştırdım. Şimdi yüz seksen derecede güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Tatlım otuz dakikadır fırında. Üzeri güzelce kızardı. Bir de altını çevirip kızartacağız. Şöyle yağlı kağıtlı bir tepsi daha hazırladım. Buna aktaracağım. Tekrardan borcamına geri koyacağım. Şimdi tatlımı aktarıyorum tekrardan. Fırınımı şimdi yüz elli dereceye çekeceğim. Yavaş yavaş alt kısmını da yeterli kızarıklığa getirince fırınımı kapatacağım. İki tarafını da güzelce kızarttıktan sonra fırından çıkarıp bir beş dakika kadar beklettim, İlk sıcağının çıkması için. Şimdi şerbetliyorum tatlımı. Şerbetim soğuk, tatlım sıcak. Şerbetledikten sonra tatlımı dilimliyorum.
Ve iki saat kadar tatlımın şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Tatlımın şerbetini çektirdim. Bol cevizli, misafirlerinize gönül rahatlığı ile servis edebileceğiniz lezzetli, pratik bir tatlı. Sizler de beğendiyseniz videoma like atıp aşağıdaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.